Plastik yüzeylerde 3 güne kadar yaşayabileceği artık biliniyor. Uzmanlar tam da bu noktada evlerde ve iş yerlerinde kullanılan plastik damacanalara karşı uyarıyor.
Plastikte ve paslanmaz yüzeylerde bu koronavirüsünün, yeni koronavirüsünün kalma süresi 72 saat olarak belirtiliyor.
Damacana su tüketenler dikkat. Koronavirüs plastik yüzeylerde 3 güne kadar yaşayabiliyor.
Birçoğumuz evlerde, iş yerlerimizde damacanalar kullanıyor ve hazır sular tüketmeye gayret ediyoruz. Peki damacanalarda koronavirüs tehlikesi ne derece etkili?
Tabii odanın sıcaklığı olsun, nem durumu olsun bunu etkiliyor ama ortalama süre 3 gün, yani 72 saat. Dolayısıyla bu 72 saat içerisinde mikrop orada bulunuyor. Ama bu demek değildir ki oradaki virüsü hastalık olabilmesi için oradaki virüsü mutlaka elimizle alıp ağzımıza, ya yüzümüze, gözlerimize bulaştırmamız lazım.